Ulan sabah bir kalktım telefonumda 88 tane cevapsız çağrı, arama bilmem ne falan filan GTA 6 fragmanı beklenilenden önce sızmış. Daha doğrusu fragman sızınca resmi olarak yayınlamaya karar vermişler. Şu anda yani direkt telefondaki bildirimleri görüyoruz. O sızdıranın var içinden geçerler ben size söyleyeyim bak bulurlar onu. Bilgisayar başına Hayatı geldi. kayar öğretin. <laughs> <herifin. gülüyor> Çok heyecanlı. Tabii ki Rockstar anlamadığım bir şekilde fragmanları telif attığı için canlı reaksiyonu gösteremiyorum. Ama suratın fragman boyunca aşağı yukarı böyleydi. Fragmanın sonunda bir çıkış tarihi de görmeyi bekledim tabii ki ve gördüm de. Çıkış tarihi? 2025 söylentiler doğruymuş. Nisan 2025 diyordu insanlar. 2025 olduğu resmi olarak şey olmuş oldu. Değil <laughs> Şundan bahsetmek lazım. GTA biliyorsunuz fragmanlarını hep oyun içi motorla yapar. Yani oyunda göreceğimiz grafikler aşağı yukarı bu olacak ve bayağı iyi gözüküyor alışkası. Fragmanda böyleyse oyun içinde çok tertifleyici duracaktır diye düşünüyorum. Fragmanda dikkatimi çeken ikinci nokta da... Vice de deli bal. kalabalık sayısının fazla olması yani bayağı kalabalık NPC'ler göreceğiz sahilde gördüğümüz o kalabalık sahnesi falan filan yani oyunda da demek ki çok kalabalık ortamlar olacak Ne miyası lan ortama bak ne miyası Şuradan sarı yürürken hayal et Aa monok bu ne ya <laughs> Hala mi yazıyor? sevdiğim konuda hiç online'ı e katmadan full hikaye odaklı bir fragman yayınlamaları. Online taraflara falan değinmeden böyle abi hikayeyi cayır cayır bam bam göstermeleri. Korkmuştum çünkü online'ın o kadar çok para kazanıyorlar ki. Oğlum Enes ağlamış galiba fragmandan sonra. Gözlerin altı yaşlı lan. Acaba ne hani online'ı e odaklı bir şey yapacaklar mı? <laughs> Allah'ım 12 tane video çıktı burada. Ama yok belli ki abi hikayeye full <laughs> fokus <bir> şey geliyor. <laughs> bu arada bu videomuzda bizlere Gaming Gen bu oyuncu kasası teşvik edecek. GTA e göre daha ciddi olacağını isten Kaçma sahnesi de oynayacağız GTA 6'da. Bir de fragmanın tonu bana hikayenin GTA 5'e göre daha ciddi olacağını hissettirdi. Karakterlerin ayakları daha yere basıyor daha başlıyor. Evet evet bir, i̇ş, bir iş, özgüvenleri iş. var. Rockstar Red Dead Redemption 2'de müthiş bir hikaye anlatımı yapmıştı. GTA 5'e göre bence kat be kat iyiymiş çıkartmışlardı orada yani hikaye konusunda. İçerisi falan çok iyi oğlum ya şu propların düzen düzenine falan bak yani hepsi çok gerçekçi duruyor. Solda mini tişörtler Fala falan bir var. Bir kez biraz daha RDR2 tonlarına yakın bir hikaye anlatmalarını bekliyorum. Fragmanda o havayı verdi. Özellikle Jason ve Lucian'ın böyle hani çok uçarı karakterler olmaması yo what's up hey hey falan diye gezmemeleri de ayrı bir gerçekçi ayrı böyle bir benim içime işleyen bir hava kattı. Bu arada şey diyor, gerçekten baya büyük olacak gibi yani. yani. Hem yapılar hem binalar hem kırsal alanlar. Bir de büyüklüğün yanında dikine mekan açılımı olacak mı onu da merak ediyorum. Yani bir yere girdiği zaman mesela anlatıyorum. Üst katlarında da bir yaşam olacak mı olmayacak mı? Çünkü onun olacağı söyleniyordu ilk söylentilerde. Ya bina işlerinin çok boş olmay girdiğin zaman... Abi neden bulmacalı oyun başlığı halen daha duruyor? Çünkü bulmacalı oyun oynayacağız Johnny. Orada bir şeyler görebileceğinden bahsediyor ama tabii tabi bu kadar geniş bir harita yapıp içine dışını bu kadar doldurmak çok mümkün bundan emin değilim. Ya GTA olsa abi herkesin bir limiti var yani. Ama şu ekran görüntülerine falan bakınca insan sanki yani GTA ile de, görüyormuş gibi hissediyor. Zaten Far kimse hatta gösterdiler birkaç. Makinalı tüfekle bir tararsın diye şöyle pıt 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 yarı şurada eğlenirsin bir saat falan. Çokmuş gibi hissediyor. Zaten fragmanda timsah yani. da gösterdiler birkaç kez yani vahşi hayat da var. Şehre timsahların gelip basacağı bir durum bile var oyunda. Sahne sahne bakıp pek çok ayrıntı pek çok şey konuşulabilir aslında ama benim en çok üzerine durduğum şey sahnelerin hepsinin çok kalabalık olması yani. Hem gece kulübü sahnesi çok Arap kalabalık hem çok kalabalık sahaylar, çok kalabalık yani NPC olarak böyle bir kalabalık bir bolluk var. Bunu da görsel olarak çok etkileyici bir şey çıkaracaktır ortaya diye düşünüyorum. Ya şu kalabalığa baksana abi ya iç mekandaki detaya gel lan. Lan bu kadar dar mekanda bu kalabalık kalabalık oğlum yani bunu nasıl bir PC kaldıracak konsollar nasıl kaldıracak onu da ayrı merak ettim şimdi. Sızan görüntülerde de kalabalık NPC denediklerini görmüştüm ama bu kadar yoğun NPC kullanabilecekler miydi full sürümde merak ediyordum yani kullanacaklar gibi. Fragmanda bu arada çok göstermiyor ama daha önceki sızıntılarda gördüğümüz bazı şeyler vardı. Mesela arabadan çıkıp ateş etme olaylarını falan bayağı geliştirmişlerdi. Bir de araba modifiye kısmını da çok geliştireceklerini söylüyorlardı. E, yok bunu yapsınlar. aslında hani güzel kardeşlerim yani belki anlarsınız diye bekliyorum ama videoyu bilerek kastırmış ki telif yememek için la. Alo. Modifiyeli araçlar falan. Hani abi kasıyor falan diye kepsi hani sokarım. Bir düşün ya biraz gözüküyor galiba. Baktım çünkü bu işten anlayan insanların yorumlarında bu araçların modifiyeli olduğunu falan söylüyorlar. Ki hakikaten de öyle gözüküyor yani. Soygun teması zaten ana temamız bu kez kafamıza göre dükkanlara girip onları da canımız isterse soyabileceğimizi biliyorduk. Onlar referans olan birkaç sahne de vardı fragman içerisinde. Bir de maske takma olayını da korumuşlar galiba. Rederek'te de vardı bu mevzu ya. Redemption'ki de maskesi suç işlediğin zaman abi hemen sizi biliyordu orada güvenlikler, polisler, polis diyorum ya işte anladınız. Ama maske taktığınız zaman Redirect'te hani suçun sizin işlediğiniz hemen belli olmuyordu. Burada da maskeli soygun yapınca polislerin yakalaması daha uzun sürebilir gibi bir muhabbet olabilir. Sosyal medya kullanımı her üzerine bayağı gönderme yapan ya. ne var fragmanda. Oyun içerisinde aktif bir sosyal medya kullanımımız olacak muhakkak. Zaten Rockstar modern kültür atıfta bulunan, içinde bulunduğumuz toplumun gereklilik gibi gördüğü konularla çokça dalga geçen işler yapan bir firma. Yani GTA serisi bunları gönderme yapmıştır yani. Bu kez bunun bir parçası olarak sosyal medya kullanımı üzerinden de bir şeyler çıkaracaklar. Bunun dışında o GTA'dan görmeyi beklediğimiz Tom bence fragmanda çok çok iyi yansıtılmış durumda. Hani bir buçuk dakika çok kısa bir fragman süresi gibi dursa da ben izlediğimden oldukça tatmin oldum yani. 2024 artık ayrıntılar çıktıkça üzerine konuşuruz. Sonunda sır perdesi açığa kalktı. GTA 6'ı ilk defa kanlı canlı görmüş olduk. Bu oyun çıktığında açık dünyanın arasından öyle bir tarih yazacak yani. Yer... Yok hoşuma gitmedi değil. Biraz abone chatte dursun. Çok coştu chatte. Şimdiden çok merak ediyorum. Rockstar kendi koyduğu çıtayı alıp yine böyle arşa hatta uzaya fırlatacak. Teknik olarak uçuk bir şey bekliyorum vallahi. Şöyle birkaç ayrıntı daha bakmaya çalıştım oyunla alakalı. Hani var mı ortaya döküyor şeyler ama şu anda çok fazla detay yok oyunla alakalı. Tabii biraz daha inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Daha haberler gelecektir. Rockstar cephesinden bazı ayrıntılar çıkacaktır ortaya. Zaten bu videoyu da normalde ben de, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Birçok 128 bit veri yolu ve DLSS... Evet yani güzel. Heyecan verici. İnsan harbiden heyecanlanıyor yani.